sekizinci sınıf öğrencisi on dört yaşındaki Fatih Yurtseven dört Mayıs Perşembe günü İstanbul Başakşehir'den kayboldu. yirmi dokuz gündür kendisinden haber alamayan anne Emine Yurtseven aramızda.
Evet benim.
Emineciğim e, hoş geldin.
Hoş buldum.
Fatih nerede kaldığını soran bir arkadaşına beş yıldızlı otelde kalıyorum e, diyormuş.
Evet, internet kafede.
Ama bir daha kendisinden haber alınamamış.
Evet.
E, oğlunun bunalıma girip e, kaçmış olabileceğini düşünüyorsun.
Evet.
Seslen oğluna Emineciğim. Ekranda da fotoğrafı var.
Ol. Anneciğim Fatih, lütfen korkma anneciğim. Demiş arkadaşlarına, ben ailemden korktuğum için eve gelemiyorum. Anneciğim lütfen. Abilerin, baban çok perişan yavrum. Hiç korkma anneciğim, gel.
Bunlara gerek yok.
Gel anneciğim lütfen.
Gerek yok.
Lütfen anneciğim.
Ben görenlerden bilenlerden de haber bekliyorum. Çünkü sadece on dört yaşında.
Hiç korkma anneciğim lütfen.
Arkadaşlarıyla kavga etmiş.
Sen, evet, evet ondan da onu da arkadaşına anlatmış, dershanedeki arkadaşına.
Belki onunla ilgili bir endişesi olabilir. Ailen arkanda.
Ben onu sonradan öğrendim gittikten sonra.
Ama arkandayız dersen...
Evet, evet e, Müge Hanım.
Bu da bayağı dolmuş ya. yirmi dokuz gün olmuş ya.
Ondan sonra ile biraz bir tartışma oldu. Sonra ertesi gün dershaneye gidecektik birlikte. Ben hatta çekmecemde paramı göremeyince Fatih sen mi aldın annem dedim. O, o anda bir...
Boş ver, oralara gerek yok. Lise sınavlarına mı hazırlanıyor?
Evet, evet L G S'ye hazırlanıyordu.
E, e bu hafta değil mi o?
Biraz ben baskı da yaptım. Evet bu hafta.
E gelecek, sınava girecek.
İşte gelirse ben de gelsin diye sesleniyorum.
Aa çocuğum gel hemen ya, gel, sınavın var bir de senin. Niye hayatını böyle...
Anneciğim gel annem. Hayır istemiyorsa da girmeyebilir de.
Niye girsin canım, ne işi var?
Yani hani belki girmek istemez, ben kayboldum deyip belki arkadaşların arasında girmek istemeyebilir.
Öyle şey olur mu canım?
Ona da şey yapmıyorum.
Öyle şey olur mu canım?
Anneciğim lütfen.
Gel sınavına gir çocuğum, ne? Sınav.
Lütfen yavrum hiç korkma annem.
E ne olacak sınav kaygısı? Gireceğim, belki hep bildiğin çıkacak.
Anneciğim hiç korkma anneciğim, gel lütfen.
Hadi gel sen çocuğum. Bir görenlerden de haber bekliyoruz.
Hiç korkma anneciğim. Bu biraz bir...
Bir çocuğumuz daha kayıp. Hayatım bir virgül koyacağım. Gösteriyoruz, sıra sıra gidelim.
Tamam. Tamam.
on ikinci sınıf öğrencisi on yedi yaşındaki Sıla Gülper. O da e, on altı Mayıs Salı günü İzmir Bergama'dan kayboluyor. Annesi ve babası aramızda on yedi gündür haber alamıyor. E, Sıla'nın Cafer Kaya isimli kişi mi kaçırmış diyorsunuz?
Babası.
Ha?
O Cafer Kaya'nın Cafer Kaya'nın oğlu.
Ali Kaya.
Ha, Cafer Kaya'nın oğlu. Adı ne? Ali ile beraber.
Doğrudur.
Ali Kaya.
O da yirmi iki yaşında. Anladım. Seslenin siz de. Siz Mersin Mut civarında olduğunu düşünüyor musunuz kızınızın? Seslenin siz de kızınıza.
Doğrudur.
O değil. Kızım, ne olursun gel. Konuşamayacağım. Sen sen sen.
Kızım her ne olursa çık gel. Ben sana mesaj da attım. Arkanızdan aradım da okul saatinde çıkınca gelmedin. Bekliyorum kızım, hiçbir çekinti yapma.
Dön gel kızım, getireceğiz diye söz verdiler. Aradık ama gelmediler.
Bu on ikide, on ikide lise son mu oluyor?
on altı gündür bekliyoruz. Doğrudur abla.
Ya çok yazık ya. Şurada kalmış iki ay okulun bitmiyor. Bir ay hani kaçtığından itibaren sayıyorum.
Tam dönüm noktaları.
İki ay kalmış. Kızım niye, niye siz eğitim hayatlarınızı bu kadar kolay silebiliyorsunuz ya?
Sabah
Çok acıklı gerçekten. on dokuz yaşındaki Mercan Burhan'a da bir bakalım. yirmi iki Şubat Çarşamba günü Tekirdağ Saray'dan kaybolmuş. Bugün kaybının yüzüncü günü. Halası aramızda. Ee, babasını kaybetmiş. Annesi yeni bir evlilik yapmış. Çocuk da anladığım kadarıyla başıboş kalmış. altı yaşından bu yana halası ve eniştesiyle birlikte yaşıyormuş. yirmi iki Şubat'ta pencereden atlayarak evden ayrılıyor. Evden ayrılırken yanına birkaç parça kıyafet ve yirmi dokuz bin beş yüz lira para alıyor. Ee, hala... Ya siz mi baktınız halası? Siz mi baktınız ona?
Evet, ben baktım.
Ay seslen, senin evladın yerinde. Seslen, Mercan'dayım ben. Konuşamıyorsun.
Üç ay önce evi terk etti. İki aydır ben hep onu arıyordum, konuşuyorduk. Sesine ulaşıyordum. Bir aydır engelledi biz hepimiz ya. Abimin kızlarını, ablamın kızlarına, ablamı, beni. Engelledi, ulaşamıyorum. Niye?
Nereye gittiğini söylüyor.
Son zaman, son görüştüğümde ben Çanakkale'deyim hala dedi. Bir daha telefonları kapadı, görüşemiyoruz.
Ay ne kadar güzelmiş o da.
Evet, kardeşimin bir kızı.
Canım benim.
Anne ikinci evliliği yaptı. Ne var yani? Burada bizim Çerkezköy'ünde fabrikalar var. Orada çalışsın. Ne gerek var İzmir'e, Çanakkale, oralarda ne iş var? Ben istiyorum gözümün önünde olsun, evimize gelsin gitsin. Öyle istiyorum yani.
Başka evladın var mı?
Evet.
Kaç tane?
Heh.
Kaç tane daha evladın var?
Bizim oğlumuz, çocuğumuz olmadı.
Ya olmadı, sen öyle sahip çıktın.
Ha, evet, onu onun için aldık, büyüttük okutmak için. Üniversite okumasını istiyorum ama bu sene ara verdi.
Anladım. Anladım.
Okumayacağım hala dedi. Ben de tamam dedim. Aldı başını gitti.
Dur bakalım, buluruz inşallah.
İnşallah. Baştan İzmir'e gitti.
on dört ya amma da birikmiş kayıplarımıza. Niye kaçıyorsunuz siz bu evden ya? on dört yaşındaki Vildan Göçmen İzmir Kemalpaşa'dan kayboldu. Yine annesi ve abisi aramızda beş gündür haber alınamıyor. Ee, ailesi Vildan'ın iş arkadaşı Eren Asrak tarafından kapının önünde çekirdek çitlerken kaçırıldığını iddia ediyor. Kim yazdı bunu ya? <laughs> Kaç yaşında kız? on dört. İş arkadaşı yirmi dört. Niye on dört yaşında çalışıyor bu kız?
İki yüz.
Filiz Hanımcığım.
Efendim?
Niye on dört yaşında nerede çalışıyor?
Anne
Ya biz e, halde çalışıyorlardı annemgil. Daha önce kiraz yerinde Bayyurdu'nda, Kemalpaşa'nın Bayyurdu'nda.
Niye okumuyor?
Ya o kendisi istemedi, okumak istemedi.
Kendisi okumak istemediği zaman okula göndermezseniz, kendisi kocaya kaçmak istiyorum dediğinde de e işte kendisi kocaya kaçmak istiyorum dediğinde de kaçar.
Gönderdik okuldan kaçmıştı, kaybolmuştu daha önce.
İzmir Bornova'da olabileceğini düşünüyormuşsunuz öyle mi?
Evet.
Eren'in, kaçıran Eren'in.
Evet.
Annesi bize telefon etti. Ee, ben dedi haber aldım dedi.
Ha bir dakika, okuma yazma da bilmiyor bu kız.
Evet bilmiyor.
Bilmiyor, okur yazarlığı yok zaten benim çocuğumun.
Hiç okula gitmedi.
Okula gitti, ben kendim çok götürdüm ama hiç girmedi okula. Öğretmenler de diyor, neden okumadın Vildan dedi.
Seslen hayatım sen de kızına.
Vildan'ım çık da gel anneciğim. Sen ufak bir daha çocuksun. Sen koca karı çekemezsin. Sen yemek yapmasını, çay yapmasını bilmiyorsun anneciğim. Çamaşır yıkamasını bilmiyorsun. Sen gelin olamazsın. Biz seni bekliyoruz. Kokunu özledik Vildan'ım. Çık da gel anneciğim.
Yalnız evlilik kriterimiz çay yapmasını bilmiyorsun. Aslında çayla falan alakası yok tabii. on dört yaşında ve evlilik çağında değil.
Hiç, hiçbir tane daha geldi gele. Bu yaşına girdi bize hiçbir şey yapmadı.
Onu kaçıran kişinin de bunu bilmesi lazım.
Bir de bir şey söylemek istiyorum.
Bir de niye bu çocuk okuma yazma bile öğrenememiş? Tabii onu da ayrıca konuşmamız lazım. dokuzuncu sınıf öğrencisi ee, on dört yaşındaki Zeynep Erdem. O da Kocaeli Baş İskele'den kaybolmuş. Onun Şenay Hanım nerede? Şenay Hanımcığım gel, hoş geldin. Şimdi çok herkes de gelmiş, kapıyı göstermek istedim. Devamsızlığından dolayı okulunu bitiremediği için ailesiyle tartışıyor. Babaannesine gitmek üzere ayrılıyor. O günden beri kendisinden haber alınamıyor. Ama geçtiğimiz Kasım ayında da aynı sitede oturan kız arkadaşıyla kaybolmuş. Sonra Bursa'da bulunmuş. Kocaeli'nden Bursa'ya gitmiş. Ailesinin bildiği kadarıyla bir erkek arkadaşı da yok. Bu da ne güzel bir kız. Sen de seslen hayatım kızına.
Yalvarıyorum. Bebeğim lütfen. Lütfen annem. Okumak istemiyorsan tamam, söz veriyorum. Yeter ki, yeter ki gel annem, yalvarıyorum. Yalvarıyorum anneciğim, ne olursun gel. Biz mahvolduk annem. Yaktın bizi.
Ay canım benim ya. Hmm. Yani buna ne diyeyim? Nehir Nacakoğulları, onu da göstereyim. O da yirmi yedi Mayıs Cumartesi günü Kırklareli baba eskiden kaybolmuş. Anne burada çok endişeli çünkü çocuk yaştaki kızına geçen pazartesi günü gelinlik giydirilip bir de düğün de yapılmış. Anne de yine diyor ki ee, kızım, hayatım şimdi neden ne diyeyim dedim Ebru Hanımcığım.
Efendim.
Yani sen de tamam gidiyorsun önce aileyle. Yani kızın bir evden kaçıyor.
Evet.
Sonra kızını geliyorlar, e, alıyorlar sosyal hizmetlerden. Beraber alıyorsunuz. Sonra sen ailenin evine gidiyorsun. Ee, kız on dört yaşında.
Kendileri getiriyor. Evet.
Yani bu zaten düğün desen düğün değil, nikah desen nikah değil. Ama sen de niye sosyal hizmetlerden onlarla beraber alıyorsun, onların evine gidiyorsun. Sonra da şimdi gelinlik giydirmişler.
Ama tehdit ettiler.
Seslen kızına.
Nehir anneciğim hiç korkma, ben senin arkandayım. Bak Müge ablan da. Ne olursun dön annem. Korkma onlardan. Sen daha çocuksun, küçücüksün annem benim ciğerimi yaktılar. Ne olursun dön anneciğim.
Bir kere hepsinden bir sağlık haberi alalım. Bu kendisiyle giden var, işte devamsızlığından dolayı korkup giden var.
Korkma onlardan annem.
Abisinden e, sağlığa zararlı olan sigarayı aldığı için abisiyle tartışıp korkup giden var. Aslında çocuklarımızın gerçekten hepsi çok kıymetli ve çok basit basit şeylerden dolayı kaçmışlar. Ben hepsinden birer sağlık haberi bekliyorum. Ee, ama burada ailelerinizin sizi sevdiğini ve kucakladığını ve affettiğini, yargılamayacağını da bilerek geriye dönün. Görüyorsunuz altı tane birbirinden genç çocuğumuz. Fatih Yurtseven, Nehir Nacakoğulları, Sıla Gürper, Mercan Burhan, Vildan Göçmen, Zeynep Erden. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar, böyle bir e, çalışma yaptılar. Görenlerden, bilenlerden, yanında tutanlardan da haber bekliyorum. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.